Pahalı olması, tasarrufa yönelinmesi, sanayi kuruluşlarının tedbirleri ve 2022 yazının bir önceki yıla göre serin geçmesi. Elektrik tüketimi azaldı. Düşüş yazdan sonraki aylarda da devam etti.
Yaz serin geçti, klimalar kapatıldı, elektrik tüketimi azaldı. Türkiye'de toplam elektrik tüketimi son 4 ayda bir önceki yıla göre gerilemesini sürdürdü. Yaz aylarında başlayan düşüş sonbaharda da devam etti. Ekim ayında düşüş %2,45 düzeyinde gerçekleşti. Ocak-Ekim dönemi dikkate alındığında 2022 itibarıyla tüketim hala önceki yılın üzerinde ancak miktarlar oldukça yakın. 2021 Ocak-Ekim döneminde 8 milyon 933 milyon megawatt saat elektrik tüketilirken 2022'de aynı dönemde tüketim 8 milyon 972 milyon megawatt saat oldu.
Korkuttun valla.
Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi verilerine göre Türkiye'de 31 Ekim Pazartesi günü 786.074 megawatt saat elektrik üretildi. Tüketimse 803.910 megawatt saat oldu. Pazartesi günü en yüksek elektrik tüketimi 38.773 megawatt saatle saat 18'de, en düşük tüketimse 25.327 megawatt saatle sabah saat 5'te gerçekleşti.
Bir kez daha hatırlatalım. Ekspertiz zorunluluğu yabancılara satışlar ve kredili satışlarda vardı. Bu genişletilecek, öyle görünüyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı'nın raporu 2023 raporu resmi gazetede yayımladı. Planlananlar arasında bu da var. Bir başka vergi, emlak vergisi. Son taksidi Kasım ayı sonunda ödenecek. Kimler vergiden muaf olacak? Vergiler nereye ödenecek gibi sorular yeniden sorulmaya başlandı ve biz de vergi uzmanı Muhammed Bayram'a sorduk.
Emlak vergisi taksidinde son tarih yaklaşıyor. Vatandaş vergiden muafiyet şartlarını merak ediyor. TV100 yayınına katılan vergi uzmanı Muhammed Bayram konuya ilişkin bilgilendirmede bulundu.
Emekli, dul, yetim ve şehit aylığı alan şehit aileleri emlak vergisi ödemiyor. Bununla beraber de emekliler aslında emlak vergisi ödemiyor. Bu hep karşısına çıkıyor. Yine aynı şekilde kişinin hiçbir geliri yoksa Çağla Hanım, eğer bu yer konut şeklinde kiralanıyorsa ve kendisi de kirada oturuyorsa emlak vergisi vermeyebilir. Ama bir ev olacak. İkinci ev olursa emlak vergisi istisnasından faydalanamaz. Kişinin bir evi var. O ev konut olarak dikkate alınıyor.
Ve buna ilişkin de ayrıca bir geliri olmayacak. Yani Gelir Vergisi Kanunu 7. maddesi sayılan gelirlerden olmayacak.
Şartlara uyan vatandaşlar belediyelere başvurarak emlak vergisinden muaflık talebinde bulunabilecek.
Belediyelerin mali hizmetler birimine gideceğiz. Benim tek bir konutum var. Bende bundan başka bir konut yok. Benim herhangi bir başka gelirim de yok. Benim emlak vergisinden muaf olmam gerekiyor deyip bir beyanname veriyoruz. Ve bununla beraber belediyeler bizi muaf tutuyor. Eğer ola ki biz emlak vergisi ödedik ve durumumuz buna uyuyordu. 5 yıl boyunca ödediğimiz emlak vergisini geri alabileceğiz.
Tutarlar belediye tarafından rayiç bedellere göre belirleniyor. İlk taksidi Mayıs ayında olan konut vergilerinin son taksidi Kasım ayının sonunda ödenecek. Ödeme yapılmadığı takdirde %30 gecikme zammı uygulanacak.